Merhaba ASENA.
Merhaba.
Seni ilk defa görüyorum buralarda. Acaba kendini biraz bize tanıtır mısın?
Ben ASENA Can. Ee, yaklaşık bir sekiz yıldır falan F R P oynuyorum. Fate'i yeni deneyimliyorum. Daha önce daha çok D and D, World of Darkness ve benzeri oyun şey sistemleri oynadım.
sekiz yıldır F R P oynuyorsan sen de bu kanalla beraber F R P oynuyorsun. Çünkü kanalımız...
F R P oynuyoruz.
Tebrikler. Peki, kıyafetine bakıyorum ama bir türlü anlam veremiyorum nasıl bir karakter oynadığın konusunda. Bize birazcık kendinden, yani daha doğrusu karakterinden bahseder misin?
Ben bir yörük şamanıyım.
Aman tanrım, o çıngıraklar da ne öyle?
Bu çıngırakları aslında ritüellerimi gerçekleştirirken kullanıyorum. Çünkü tekrar eden sesler ve müzik aletleri ritüellerin yapılmasını kolaylaştırıyor, kullanılan şeyler.
Aman tanrım, hangi ritüeller bunlar? Ne ritüeli?
Daha çok doğa temelli ritüeller. Ata ruhlarla iletişim kurmak, doğanın kendisiyle iletişim kurmak ve bu güçlerden yardım almak üzerine.
Çok şamanistik bir hava sezinledim.
Kesinlikle öyle.
Kendini tanıtırken birazcık Fate sistemine pek bir e, yabancı olduğunu, yani yeni yeni deneyimlediğini bahsetmişti. Bu Fate sistemi ne ola ki?
Fate sistemi aslında oldukça açık bir e, evren. Daha önce oynayan arkadaşlarımdan duymuştum aslında. Onlar daha çok anime evrenlerinde oynamışlardı. Fate'in güzel yanlarından biri bu. Sizi kısıtlı bir hikaye ya da bir temaya bağlamıyor diyebiliriz. Fate'i herhangi bir, yani bir filmde, bir dizinin uyarlamasında, dediğim gibi bir animede ya da bir kitapta, kitabın hikayesi üzerinden vesaire de oynayabilirsiniz. Modifiye edilmesi çok kolay bir sistem. O yüzden açıkçası oldukça beğendim. İstediğiniz yere çekebiliyorsunuz çünkü.
Peki, madem bu sistem bu kadar açık, bize birazcık F R P Oynuyoruz projesinde nasıl bir hikaye oynadığınızdan bahsetsene.
Biz şu an bin yedi yüz yıllarında Balkanlarda geçen bir oyun oynuyoruz. Hafif de böyle bir serpiştirme steampunk var. Çünkü steampunk güzel. <laughs> Biz bir arkadaşımızın mülkünün bir gul tarafından saldırılması üzerine onun yanına desteğe gitmemizle başlayan bir hikayeyi oynayacağız.
Anladığım kadarıyla D M'iniz bölüm açan ve bölüm kapatan Ege Kırlıoğlu'ymuş. Kendisini tanıyor musun?
Ben kendisiyle yeni tanıştım. Ekipten iki kişiyi tanıyorum sadece. Onları da aslında bayağıdır tanıyorum. Bir, e, yani ortama girdiğimden beri o ikisini tanıyorum aslında. Ama diğer arkadaşların hepsi bana e, yeni, yeni tanıştım.
Demek ki sen de seyircilerimizle, seyircilerimizin seni yeni tanıdığı gibi sen de onları yeniden tanıyacaksın.
Evet.
Umarım harika bir tanışma, kaynaşma ve arkadaş olma sezonu olur. Hay Allah, gene sezon dedim. Ben bu kelimeyi çok kullanıyorum yahu.
Teşekkür ederim. Umarım öyle olur.
Ben teşekkür ederim bugünkü sorularıma cevap verdiğin için. Son söylemek istediğin bir şey var mı seyircilerimiz için?
Bizi izlemeye devam edin.
Sert kalın, taviz vermeyin.